Bir taraftan da, bir taraftan da güya Suriye'de zafer kazanmıştın. Ne oldu? Suriyeli sığınmacılar gidecekti. Ne oldu? Bursa Suriyeci sığınmacıda en çok canı yanan illerden bir tanesidir. Soruyorum Bursa'ya, dönen Suriyeli var mı? Var mı? Hepsi burada. Buradan söylüyorum. Biz sığınmacı değil ama sığınmacı yaratan politikaların ve politikacıların düşmanıyız. Komşuda iç savaşı kışkırttılar. İstikrarı bozdular. Şimdi oradaki yönetimi, geçici yönetimde herkes temsil olacak dediler. Onu da çözmediler. Her an bir iç savaş olma tehlikesiyle kimse ülkesine dönmüyor. Buradan, Bursa'dan bir kez daha hatırlatıyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Suriye'de de barış, eşitlik, kardeşlik, demokrasi olacak. Tüm Suriyeli sığınmacılar memleketlerine gidecekler. Söz veriyoruz.